Bizlere hayırlı rahmetler ver Allah'ım. Kurumuş topraklara, çorak arazilere, bereketli yağmurlar bekleyen çiftçilere, beli bükülmüş neneler hürmetine, gözü yaşlı anneler, emziren anneler hürmetine, günahsız sabiler hürmetine, bizlere hayırlı rahmetler, bereketli yağmurlar nasip eyle.
Dünyanın en önemli turizm merkezlerinden biri olan Bodrum'da kenti besleyen Mumcular ve Geyik Barajı'nda su seviyesi dip seviyeye inmiş, bu nedenle iki baraj da kapatılmıştı. Kente Ekim ayının son haftası olmasına rağmen yağmur yağmazken yarımadanın belli bölümlerinde su kesintileri yaşanmaya başladı.
Biz günahkar kullarını affeyle, hayırlı yağmurlar, bereketli rahmetler nasip eyle.
Bodrum İlçe Müftüsü İbrahim Kapancı tarafından Kızılhisarlı Mustafa Paşa Camii'nde yapılan dua, merkezi sistemle yarımadadaki 91 camide duyuldu.
Bol ve bereketli yağmurlar nasip eyle, esirgeme bizden nimetini.